Arkadaşlar merhabalar. Bugün özellikle Ataşehir İl Dernekler Federasyonu olarak Ataşehir'de bulunan yerel basındaki arkadaşlarımla bir araya gelmek istedik. Bizim amacımız Ataşehir'de bütün derneğimiz, özellikle Ataşehir'de şu an yedi tane yöneticimiz var. yedi tane il derneğini kapsıyor. Gelişen süreçte Ataşehir'de bulunan yaklaşık otuz üç tane il derneği var. Bütün dernekleri kendi bünyemiz altında birleştirmek. Bu Ataşehir İl Derneği'nin kurulmasında en büyük emeği olan arkadaşlarımdan bir tanesi Himmet Kaya arkadaşımız. Ben öncelikle Himmet Kaya arkadaşımıza bütün arkadaşlarım için de teşekkür ediyorum. Ellerine, emeklerine sağlık. Ataşehir'de biz il dernekleri olarak daha önce belediye başkanımız Battal İlgezdi ile birlikte dernekler olarak çok güzel şeyler yaptık. Ben belediye başkanımız Battal İlgezdi'ye bundan önce derneklere vermiş olduğu katkı ve destekten dolayı çok teşekkür ediyorum. Hem kurumum adıma, adına hem de kendi adıma teşekkür ediyorum. Ve bu süreçte şu an mevcut belediye başkanımız Onursal Adıgüzel'in de il derneklerine katkı, destek vereceğine ben biliyorum, inanıyorum. Ben Onursal Başkanımızla birlikte yol yürüyeceğimizi de biliyorum. Biz Ataşehir'de bulunan il derneklerini birleştirip bütün Kars'tan Ardahan'a, Artvin'den Ağrı'ya kadar, Hakkari'ye kadar bütün kültürleri Ataşehir'de birleştirmek istiyoruz. Ataşehir'de özellikle biz bir Muharrem ayında yaşıyoruz. Muharrem ayındayız. Özellikle Muharrem ayının hoşgörü ayı olduğunu biliyorum. Bütün bereket ayı olduğunu da biliyorum. Ülkemizin barış, huzura kavuşması en büyük temennimiz. İnsanlarımız ne aç kalsın ne açıkta kalsın. Özellikle Muharrem ayında bunu temenni ediyorum. Ülkemizde barış olsun, huzur olsun. Ülkemizin birliği, beraberliği ilelebet Atatürk Cumhuriyeti'nde, Atatürk'ün önderliğinde Cumhuriyetimizle birlikte bu cumhuriyetin ilelebet yaşayacağını da biliyoruz. Bizim özellikle Ataşehir İl Dernekler Federasyonu olarak Atatürk ilkelerine ve Cumhuriyete bağımlı olduğumuzu, bağımlı kalacağımızı, bu konuda çaba harcayacağımızı özellikle Ataşehir'deki bütün dostlarımın bilmesini isterim. Bütün derneklerin bilmesini isterim. Ama biz Ataşehir'de bütün kültürleri bir araya getireceğiz. Biz Anadolu'nun ta ortasındayız. Ataşehir'imizde Farklı farklı illerde dernekler var. Biz hep birlikte Anadolu'nun tabiatını oluşturacağız. Anadolu'nun kültürünü hiç kavga etmeden el ele vererek birlikte yaşatacağız. Ben öncelikle buraya kadar geldiğiniz için, katıldığınız için ben yürekten Ataşehir İl Dernekler Federasyonu olarak bütün gazeteci dostlarıma teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Biz de teşekkür ederiz. Biz de teşekkür ederiz.